Aidin Salih Gerçek Tıp kitabına göre, saç dökülmesi birçok sebepten olabilir, fakat görünen sebep ne olursa olsun, asıl sebep manevidir. Sağlıklı bir insanda, her gün yaklaşık 20 saç teli dökülür. Yeni dökülen saçları kurtarmak mümkündür. Fakat uzun süre, kellikten sonra saç soğancıkları kuruduğu için, bir daha canlanması mümkün değildir. İnsan anatomisi ve fizyolojisi açısından, saçların taranması gerekir. Tarağında tahta veya kemik gibi, doğal bir maddeden olması gerekir. Saçlar ve beyin. Saçların durumu, insan beyninin genel durumunu gösterir. Beyni sağlıklı ve kuvvetli olanların saçları çocuklukta sarışın, ergenlikte kızılımsı, gençlikte kahverengi ve siyahtır. Düz veya kıvırcık değil, dalgalıdır, çok sık veya seyrek değil, orta sıklıktadır. Eskiler, saç sefadan, tırnak cefadan uzar demişler. Sağlıklı insanın saçı gençlikte de, yaşlılıkta da çabuk uzar. Saçlar, erkeklerde akıl ve enerji durumunu, kadınlarda ise kadınlık sıfatlarını, şefkat ve merhamet durumunu gösterir. Saçların kimyasal terkibinde kadmiyum ve selenyum vardır. İbn-i Sina, Tıpta Kanun kitabının son cildinde, saç dökülmesi ile ilgili terkipler vermiştir. Saç dökülmesi bitkisel çözümü. Salatalık, sarımsak, soğan, maydanoz, tere, dereotu yemek saçları kuvvetlendirir. Soğanı ikiye bölüp, saçların döküldüğü yere ovarak masaj yapın. Soğan ve sarımsak kıl, tüy çıkmasını tetikleyip, saç dökülmesini engellemektedir. Sarımsağı sirkeli suda bekletin. Daha sonra iyice ezip dövün ve bunu saç diplerinize sürüp bekletin. Bu yöntemi düzenli olarak yaptığınızda, saç dökülmesi duracak ve yeni saç çıkması artacaktır. Her ilkbahar ve sonbaharda, kulakların arkasına, boyna, saç açıklıklarına ve makata, bu uygulama akupunktur noktası olduğu için, sülük konur. Saç dökülmesini hemen durdurur. Her gün bir defa veya haftada 3 defa ince öğütülmüş çörekotu ile karıştırılmış zeytinyağı, kafa derisine masaj yaparak sürülürse ve şampuan yerine kil, buğday kepeği, yumurta sarısı, yoğurt suyu, yağsız yoğurt, doğal sabun veya ıslatılmış kepekli ekmek kalıntısı kullanılırsa, saçların tüm problemleri yok olur, hatta beyaz saçlar siyahlaşır.
Durularken de sirke katabilirsiniz. Kemik suyu da saçlara çok faydalıdır. Hacamat hasar görmüş saç köklerine faydası vardır. Ceviz kabuğu fırında iyice kavrulur, öğütülür, zeytinyağı ve 1 veya 3 damla gül yağı ile karıştırılarak kafa derisine sürülür. Diğer tarif ise 15 tane ceviz, 40 tane hurma çekirdeği fırında iyice kavrulur. Sonra 15-20 tane acı badem, 30-40 tane acı biber tohumu eklenerek ince öğütülür ve zeytinyağı ile karıştırılıp merhem olarak kullanılır. Saç kıran ve mantar tedavisinde doğal Hindistan cevizi yağı kullanılır. Biraz Hindistan cevizi yağı saç kıran olan bölgeye uygulanır. Birkaç dakika saç kıran olan bölgeye baskı yapılıp masaj yapılır. Bir hafta devam edilir, her gün 3 defa yapılması gerekir. Saçlardaki kepe karşı boyun ve kürek kemikleri arasından hacamat yaptırılır. Kulakların arkasına ve boyuna sülük konur, tesiri çok büyüktür. 100 gram kereviz yaprağı suyu veya 100 gram kırmızı pancar suyu, 30 gram sirke ile karıştırılarak 2 hafta süreyle her gün baş derisine sürülür. Kafa derisine sürülen enginar suyu, bilhassa yabani enginar suyu kepeği yok eder.